Hardware Arena ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ender Yıldız. Bu videomuzda Kingston'ın HyperX Fury ve HyperX Genesis belleklerini inceleyeceğiz. Günümüzde artık daha çok D D R dörtleri konuşuyoruz ama e, genel kitleye baktığımızda hala bilgisayarların çok bir büyük bölümünün D D R üç bellekleri kullandığını görmekteyiz. Evet, D D R dördün fiyatları düştü, D D R üçe çok yaklaştı ama e, demin de dediğim gibi genel kitleye baktığımızda, kullanıcının, e, kullanıcı kitlesinin genel hacmine baktığımızda D D R üç bellekler hala aktif bir şekilde kullanılıyor ve satışta. E, lafı fazla uzatmadan isterseniz biraz belleklerimizi tanıyalım. İlk belleğimiz Kingston'ın HyperX Fury modeli, beyaz renkli enteresan bir soğutucuya sahip. Açıkçası biz Kingston'ı genelde ya mavi ya da siyah bellekleriyle görüyorduk ama Fury'de Kingston biraz daha farklılık e, yaparak beyaz renkli bir e, soğutucu kullanmış. Baş, baskı devresi de siyah renkli, böylelikle güzel bir kontrast oluşturmuş diyebiliriz. Ayrıca soğutucu üst tarafında da ufak bir asimetrik e, farklılıkla beraber göze daha hoş gelecek şekilde de dizayn edilmiş. E, teknik özelliklerine bakacak olursak D D R üç bin altı yüz megahertzlik bir bellekten bahsediyoruz. Yani, e, Haswell platformunun desteklediği standart frekans bu. Ama A M D tarafında özellikle A P U'larda iki bin yüz otuz üç megahertz'e kadar, e, resmi bellek hızlarının yükseldiğini hatırlatalım. Bununla beraber dört dört yani sekiz gigabayt toplamda bu elimizdeki kitin kapasitesi. Bununla beraber farklı hızlarda ve farklı, e, kapasitedeki Fury modellerini de biliyoruz. E, zamanlama tarafına geldiğimizde belleklerin C L on zamanlamasında bir buçuk voltta bin altı yüz megahertz'te çalıştığını görmekteyiz. Hız aşırtmayla veya bazı biraz daha voltajı arttırarak bu değerlerin üzerinde oynamanız da mümkün. Bununla beraber klasik bir D D R üç bellek olduğunu söyleyebiliriz. Çok fazla ısınmadığından, zaten düşük de frekanslı olduğundan, e, küçük bir soğutucuya sahip. Böylelikle özel mini I T X gibi sistemlerde işlemci soğutucusunun bellek slotlarının birbirine yakın olduğu ve yüksek, e, profilli belleklerin takılmasının, e, sorun oluşturabilecekleri sistemde rahatlıkla takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça ufak bir dikey profili var belleğin. Ee, bununla beraber Intel'in X P M profil desteğini sun-, bulundurmuyor bu model. Yani, e, bellek zamanlamalarını vesaire kendiniz ayarlamanız gerekmekte. E, bununla beraber Kingston'ın Genesis modeline geçelim. HyperX Genesis aslında görünüş itibariyle benim ilk başta baktığımda Fury'nin sanki bir alt modeliymiş gibi geldi ama, e, teknik özellikleri tarafına baktığımızda, e, Genesis'in bir miktar daha önde olduğunu görüyoruz. En büyük farkı da Genesis. Bu da bin altı yüz megahertz'te çalışmasına rağmen C L dokuz zamanlamasına sahip. Ama C L dokuzda çalışırken çalışma voltajı bir nokta altmış beş volta yükseltilmiş. Bu da demek oluyor ki, e, belki de Fury'yi de bir nokta altmış beşe çıkardığımızda voltajını daha iyi zamanlamalar elde edebiliriz. Soğutucu tarafına geleceğimiz, geldiğimiz zaman klasik Kingston mavisini görüyoruz. HyperX logosunun X'ini, e, bellek tarafına, sağ tarafına yerleştirmişler. Bununla beraber, e, soğutucunun iç kısmındaki sıcak havanın dışarıya biraz daha rahat çıkabilmesi adına da üst tarafta bir sürü, e, noktayı görüyoruz, açıklığı görüyoruz. Buradan da belleklerin üzerindeki iç, iç tarafta oluşan ısı, ısınan hava, e, kendisini buradan dışarı atabiliyor.
Bununla beraber yine yükseklik anlamında düşük profilli bellekten bahsedebiliriz. Fury ile yan yana koyduğumuzda Fury'den biraz daha çok hafif bir iki milimetre daha düşük olduğunu görüyoruz. Yani bunu da her türlü kasaya takarken işlemci soğutucularıyla vesaire çakışma problemi ortadan kalkacak. Bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Baskı devresi ise yeşil renkli standart P C B kullanılmış. Ekstra bir özelliği yok. Bununla beraber ekstra özellikten bahsetmişken demin Fury'de yer almayan Intel'in X P M profil desteğinin HyperX Genesis modelinde olduğunu söyleyelim. bin altı yüz megahertz'te bir nokta beş voltta C L on zamanlamalarında çalışırken voltajı yükseltip bir nokta altmış beşe alırsanız C L dokuz zamanlamalarında bu belleği kullanabiliyorsunuz bin altı yüz megahertz'te. Belleklerimizi tanıdık. Bu da yine aynı şekilde dört çarpı iki yani sekiz gigabaytlık kit halinde, e, satılıyor. Yine farklı kapasiteli modelleri de mevcut ama bizim testimize konuk olan modelleri, e, iki çarpı dört yani sekiz gigabayt şeklinde oldu. Yani eşleri de şöyle gösterelim sizlere. Tabii söz konusu ürün bellek olduğu için çok fazla sağında solundaki, e, yapısı hakkında bir şey söylemek mümkün olmuyor. Bu yüzden isterseniz hızlıca bir testlerimize geçelim. Ardından da videomuzun sonunda ürün hakkındaki yorumlarımızı sizlerle paylaşırız. Test sonuçlarına geçmeden önce hızlıca bir test sitemizi tanıyalım arkadaşlar. Test sitemizde işlemci olarak Intel'in kırk yedi yetmiş K işlemcisini kullandık. Anakart tarafındaki tercihimiz de Asus'un Z seksen yedi R O G Impact'ten yana oldu. Bellek tarafında zaten incelememize konuk olan modelleri test sitemizde denedik. Bununla beraber ekran kartı olarak A M D'nin Radeon R dokuz iki yüz doksan modelini kullanırken kasa ve güç kaynağı tarafındaki tercihlerimiz de Corsair'den yana oldu. Bellek testimizde ilk olarak I D altmış dört uygulamasının skorlarıyla başlıyoruz. Okuma, yazma ve kopyalama değerlerine bakacak olursak HyperX Genesis modeli C L dokuz zamanlamasının avantajını kullanarak HyperX Fury'nin bir miktar önüne geçmeyi başarmış fakat, e, bu değerlerin günlük kullanımda pek bir hissedilebilir bir performans farkı oluşturduğunu söyleyemeyiz. Bununla beraber ikinci testimizde daha çok işlemci ve bellek performansını ön plana çıkaran uygulamalara yer veriyoruz. Adobe Premiere Pro uygulamasındaki projemizde bellek hızlarının ve zamanlamalarının nasıl etki ettiğini görebilmek adına projemizi iki farklı bellekte çalıştırdık ve HyperX Genesis modeli yaklaşık üç buçuk dört saniye gibi bir farkla Fury'e kıyasla projeyi önce tamamlaması sağladı. Bu da bize gösteriyor ki bellek zamanlamalarının önemi işlemci ve bellek arasındaki iletişim arttıkça daha fazla kendisini ön plana çıkarıyor. Yine benzer bir senaryoyu WinRAR için de söyleyebiliriz. WinRAR değerlerine baktığımızda yine HyperX Genesis modelinin yaptığımız WinRAR testinde yaklaşık üç saniye civarında Fury'e kıyasla daha iyi sonuçlar elde ettiğini gördük. Bir sonraki testimizde P C Mark sekiz skorlarını ekranlarınıza getiriyoruz. üç farklı alt senaryoda yani Home, Work ve Creative sonuçlarına baktığımızda bellek zamanlamalarının değişmesi P C Mark skorlarını neredeyse hiç etkilemiyor diyebiliriz. Son test tablomuzda ise oyunlarda elde ettiğimiz skorları sizlerle paylaşıyoruz. üç farklı günümüzün popüler oyunlarını kullandık. Battlefield dört, G T A beş ve Witcher üç. Değerlere bakacak olursak Battlefield dördü biz işlemci ve bellek performansından etkilendiğini biliyorduk. C L dokuz ve C L on arasındaki performans farkı da yaklaşık bize yüzde bir civarında karşımıza çıkıyor. Ama tabii ki bu değerlerin yine hata payı içerisinde olduğunu unutmamak gerek. G T A beş tarafına baktığımızda yine iki bellek arasında ufak bir fark olmasına karşın Battlefield dörde kıyasla bu fark çok daha ufak ve yine de hissedilebilir bir fark olduğunu söyleyemeyiz. Keza aynı sonuç Witcher üçün değerlerinden de kendisini net bir şekilde belli ediyor. Test sonuçlarımızı da böylelikle görmüş olduk. Sonuçlarda görülebildiği üzere C L dokuz ve C L on arasında çok ciddi bir performans farkı, yani en azından hissedilebilir bir fark olmasa da bellek ve işlemci performansının öne çıktığı uygulamalarda ufak da olsa bir kazanım sağlayabiliyorsunuz. İşte bu uygulamalar nedir? Adobe Premiere olsun veya WinRAR olsun. Burada yüksek hızlı, daha düşük gecikmeli bellekler az da olsa kendilerini hissettirebiliyor. Tabi bununla beraber D D R dördün döneminin de resmi olarak başladığını söyleyebiliriz artık. Hem X doksan dokuz platformu olsun hem altıncı nesil Skylake olsun D D R dört bellekleri kullanmaya başladı ve D D R dörtlerin fiyatları da ciddi anlamda düşüş gösterdi. Bununla beraber A M D tarafında ise şu an için halen D D R üç bellek kullanmak durumundasınız. Şayet A P U'lu bir sistem kullanmayacaksanız, yani A M D'nin dahili grafiklerinin ön plana çıktığı sistemlere yönelmeyecekseniz bin altı yüz megahertz'in fiyat performans olarak o bizim sweet spot dediğimiz güzel nokta olarak değerlendirebiliriz bu segmenti. Zaten Haswell platformu bin altı yüz megahertz belleklerle işlemci performansı tarafında yeterli bir, e, performans hızı sergiliyor. Bununla beraber dahili grafik tarafında da Intel'in çok fazla, e, iddialı olmadığını düşünürsek Intel platformu için bin altı yüz megahertz'lik bellekleri tercih edebilirsiniz. İki bellek arasındaki farklara gelecek olursak X P M profil desteğiyle ve düşük gecikmeleriyle beraber HyperX Genesis'in burada biraz daha ön plana çıktığını söyleyebiliriz ama tabii ikisi arasındaki fiyat farkına da bakmak gerekli. Çok ufak farklar varsa benim tercihim HyperX Genesis'ten yana olur ama eğer daha uygun fiyata Fury'yi de bulursanız çekinmeden alabilirsiniz. Böyle zaten ikisi arasındaki performans farkında özellikle oyun oynuyorsanız vesaire çok da hissetmeyeceğinizi söyleyelim. O yüzden hangisi bütçenize daha uygunsa ona yönelin diyoruz. Bu yorumlarımızla beraber videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelmiş olduk. Videomuzda HyperX Genesis ve HyperX Fury bellekleri sizlere anlattık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.